Bütün ömre yayılarak hayatın bütün sosyal yönlerinden çekilerek, çıkarlarını ikinci plana atarak, mesela okulunu, işini, evliliğini, ticaretini ana konu edinmeyerek, asıl ana konu olarak İslam'ı, Kur'an'ı, Allah'a hizmeti esas alan kişiler olduğunda veli karakteri o zaman gelişir. Mesela Bediüzzaman 30 yıl hapiste yattı. İsterse girer bir çilehanede 40 gün kalır. Veli olurdu. Yani eğer öyle bir imkan varsa. Ama öyle değildir. Yani böyle kolay işlerin içerisinde veliliği aramak doğru değil. Çilenin içinde, zorlukların içerisinde, tehlikelerin içerisindedir velilik. Mesela Peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem savaşıyor sahabeler. İki taraftan sıkıştırılıyorlar. Bu çok vahim bir durumdur, iki taraftan sıkıştırılmak. Yani çünkü savaş taktiği açısından kırıp geçirirler iki taraftan. Orada müminler diyorlar bu Allah'ın bize vaat ettiği diyorlar. Onların imanlarını artırır diyor. Ama aklı imanı zayıf olan insanlar mesela oluyor. Onlar bambaşka bir kafada oluyorlar. Mesela Allah hakkında çeşitli zanlara başladılar diyor Allah ayette. Peygamberimiz hakkında çeşitli zanlara başlıyorlar. Yani insanlar sıkıştığındaki karakter çok önemlidir. Veli insan ne kadar sıkıştırırsan sıkıştır, yüksek ahlaktadır. Yani adilik yapmaz, eğilmez, bükülmez, kırılmaz. Mesela 40 gün adam yahut 40 ayda çilehanede kalır. Ama çıkarına çatıştığında bakarsın birden saldırganlaşır. Bazen itleşir, <laughs> böyle hiç tahmin etmediğim bir karaktere giriverir. O zaman onun samimi olmadığını anlarız. Yani dürüst olmadığını anlarız. Mühim olan, yani karakteri iyi bir insan sıkıştığında, zor anda, üzerine gelindiğinde, çıkarlarına çatışıldığında Kur'an'dan, İslam'dan, güzel ahlaktan taviz vermeyip vicdanıyla hareket eden insandır.